Evet arkadaşlar, yayında sıkıntı var. E, bulunduğum e, şehir dışında olmam sebebiyle e, internet çok zayıf. Cep internette çok zayıf bulunduğum mevki dolayısıyla. E, elimden geldiğince yayını yapmaya çalışacağım ama e, tabii ki dediğim gibi yayında sıkıntı olabilir. Şayet e, sıkıntılı bir süreç devam ederse de e, tabii ki yayını e, mecburen sonlandırmak zorunda kalabiliyorum. Çünkü dediğim gibi e, bulunduğum ortamdaki internet gerçekten sıkıntılı bir şekilde. E, ama e, en azından e, bilgileri aktarıp yayını e, tamamlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Hızlı bir şekilde bilgileri vereyim. Sıkıntı olmadan yayın devam ettiği sürece de sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışacağım. Çünkü internette sıkıntı var, kopmalar meydana geliyor. Ee, bulunduğum mevkideki internette sıkıntı var. Şehir dışında olmam sebebiyle. Belki de Perşembe günü de yayını yapamayabilirim. O yüzden en azından e, Salı YouTube'daki yayınımızın bilgisi olması açısından yayın açmak istedim. E, tabii sizlerin beklentisi dahilinde olduğundan dolayı. Evet, hızlı bir şekilde bilgilerimizi verelim. Endeks beklentimiz üzerine yükselişlerini tepkisel olarak devam ettiriyor ve on üç bin üç yüz elli hedefimize de yaklaşmış oldu. En yakın hedef bölgemizdi ve önemli bir bölge. O bölgenin üzerine çıkışlar gerçekleştikten sonra tekrar yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı on üç bin beş yüz bölgesi en önemli direnç konumunda. Çünkü bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber endeksin rally durumunu e, sürdürebileceği bir e, şablon durumuna dönüşecek. Her ne kadar tabii ki on üç bin beş yüz üzerine çıkışlar olmadan geri çekilme, güç kazanma durumları oluşma ihtimali gerçekleşse de e, tabii ki bu geri çekilme ve güç kazanma durumunun özellikle kesin stop bölgemiz, yani on iki bin yüz elli, hatta kanal bölgemizin alt destek noktası on bir bin sekiz yüz elli bölgesi en önemli destek bölgemiz olacak. Yani bu bölgeler altına e, düşüş ve kapanış durumları oluşmadığı sürece ve hatta şu bölgeden e, alttan gelen kanal desteğimiz, yani şu bölgeden oluşturmuş olduğu şu büyük kanal kısmının, yani gördüğünüz gibi şu bölgede bizim e, destek bölgemizde kesişme noktası olan, yani on iki bin e, nedir? on iki bin beş yüz, pardon on iki bin elli, on iki bin diyelim. Yani biz bölge, ama ben şuradaki mumu özellikle baz alıyorum. Yani bu mumu burada boşuna oluşturmamışlardır diye düşünüyorum. Bunun alt bölgesi, yani on iki bin sekiz yüz elli bölgesi.
Bu bölge altında kapanış durumları oluşmadığı sürece endeksin on beş bin bölgesine kadar rally durumunu devam ettirme ihtimali sürecektir. Tabii şu bölgede bir kanal durumunu da oluşturmuş oldu gördüğünüz gibi. En yakın destek bölgemizde bu kanal desteğimiz olacak. Gördüğünüz gibi şu bölgedeki şablon durumumuzda. Burada da yarı yarıya stop bölgemiz var ve şu bölgede de en yakın ara destek bölgemiz var. Yani on iki bin dokuz yüz bölgesi, on üç bin bölgesi. Yakın desteğimiz burası ve yarı yarıya stop bölgemizde on iki bin dört yüz elli bölgesi. Bu bölgelerin altlarına düşüş olma ihtimali gerçekleşmediği sürece zaten yukarıya yükselişlerin on beş bin bölgesine kadar devam etme ihtimali sürecektir. Ama bu bölgeler altına özellikle de yarı yarıya stop bölgemiz on iki bin dört yüz yetmiş beş, on iki bin dört yüz elli diyelim. Altında kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. on iki bin dört yüz elli bölgesi altında da on iki bin yüz elli ve on iki bin bölgemiz var. Kanal bölgemizin de alt destek noktası. Yani buranın altına düşüş olmadığı sürece yükselişler on beş bin bölgesine kadar çok rahatlıkla sürüyor. Çünkü şablon durumunu bu şekilde gerçekleştirmiş oldu. Tabii kısa geri çekilmeler, yani şuradaki ara, arada yapmış olduğu günlük kısa, e, kapanışlarla mesela bugünkü gibi bir kapanışta bir kısa geri çekilme. Yani şurada da yapmıştı. Bakın burada da var, burada da var. Yani buradaki bu yükselişin devam etme ihtimalini, e, sürdüreceği bir, e, dedi. Ara ara kısa çekilmelerde çok fazla sıkıntı olmaz. Ama buradaki en belirgin durum ne olabilir? Yani bir geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali iki tane pivot noktamız, yani bir gerideki pivot noktamız, yani şuradaki görmüş olduğunuz şu pivot noktası, bir geriden üst pivot noktayı alırsak, bir geriden de alt pivot noktayı alırsak, yani ikisinin arasındaki destek bölgesinin altında kapanış durumu gerçekleşirse o zaman geri çekilmenin biraz daha alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşabiliriz. Bu da bize ne gösteriyor? Yani şuradaki durumda on iki bin dokuz yüz on dokuzmuş. Bakın buranın üst bölgesi. Şuradan bakalım. En üst bölge, pardon. Şöyle. Bakın en yüksek gördüğünüz gibi on iki bin dokuz yüz on dörtmüş. Buraya baktığımızda da en düşük on iki bin beş yüz yetmiş beşmiş. Yani işte bu iki bölge arasındaki durumda kapanış durumları oluşmadığı sürece yükselişin üst bölgelere devam etme ihtimali sürecektir. Ne zaman biz neymiş? on iki bin beş yüz yetmiş beşmiş. Ne zaman ki on iki bin beş yüz yetmiş beş altında günlük üç kapanış gerçekleşirse o zaman geri çekilmenin alt desteklere doğru devam edeceği, yani bir sonraki pivot belirleyeceğimiz nokta neydi? Bizim en aşağıda belirlediğim önemli destek bölgemiz. Yani, e, buranın en alt düşük noktası neymiş? Bakalım o gün için. Gördüğünüz gibi on bir bin dokuz yüz yediymiş. Yani on iki bin beş yüz altmış beş altında kapanış durumları gerçekleşirse ki üç günlük kapanış durumu gerçekleşirse o zaman işte buradaki önemli destek bölgemiz olan on bir bin sekiz yüz doksan bölgesine kadar bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Diğer durumda, e, yukarıya yükselişler devam edecek. Evet, dolar kırk üç altmış beş kapanış durumuna doğru devam ediyor. Ons yükselişlerini sürdürüp beş bin iki yüz elli hedef bölgemize doğru tepkisel hareketlerle devam ediyor. En önemli destek bölgesi bir önceki hedef bölgemiz dört bin yedi yüz ve yarı yarıya stop bölgesi olarak dört bin yedi yüz doları belirlemiştik. Biraz daha yukarı bu destek bölgelerimizi çekersek mesela dört bin dokuz yüz dolar bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve artık dört bin yedi yüz dolar bölgesini, yani bir önceki hedef bölgemizi de kesin stop bölgesi olarak güncelleyebiliriz. Aynı şekilde gümüş de yüz on beş doları belirlemiştim bu hafta için. Çok hızlı bir şekilde yüz on beş doları da gerçekleştirdi ki daha yukarıya, yani yüz elli dolar hedefine doğru yükselişleri de, e, gerçekleştirme ihtimalini devam ettiriyor ve şu anda da gördüğünüz gibi bu bölgede yüz on beş doları da test etti. Üzerinde kapanış durumları gerçekleşmese de geri çekilmelerde doksan bir dolar ve seksen beş dolar altlarına düşüş olmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürecektir. Evet, Brent de altmış beş doları test etti tekrar ve o bölge üzerinde de kapanışları gerçekleştirmiş oldu. En yakın direnç bölgesi olan önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı altmış dokuz dolara tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. Evet, Euro dolar bir yirmi hedefine yaklaştı ve bir on sekiz üzerine uzun süreden beri ilk defa çıkış sağlamış oldu. Ve kısada da tabii ki, yani kısada dediğimiz bir önceki zirve bölgelerinden ziyade şu bölgede, yani iki bin yirmi üç yılından bu yana, e, göstermiş olduğu en yüksek seviye olmuş oldu bugünkü itibariyle. Kısada zirve durumunu gerçekleştirdiği için bu zirveyi daha üst bölgelere doğru taşıma ihtimalini devam ettireceği bir yükseliş durumunu gerçekleştirdi. Tabii geri çekilmelerde artık yarı yarıya stop bölgesi olarak bir on sekiz kırk beş ve kesin stop olarak da bir on yediyi güncelleyebiliriz. Ve platin, platin de tekrar yukarı tepkisi hareket yapsa da üç bin dolara yaklaştıktan sonra kısa bir geri çekilmeyle belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgemiz olan iki bin beş yüz otuz beş dolara yaklaşmış ve kesin stop olarak da iki bin üç yüz yetmiş beş dolarını takip ediyoruz.
Evet, ne kaldı? Bitcoin kaldı. Bitcoin e, tabii ki önemli desteğimiz, yarı yarıya stop bölgemiz seksen sekiz bin dokuz yüz elli bölgesi altında kapanışları devam ettiriyor. Fakat geri çekilmenin alt desteklere devam etmesi için ara desteğimizi gördüğünüz gibi yaklaştı o bölgeye. Yani seksen beş bin üç yüz elli bölgesi, seksen beş bin üç yüz elli bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece, e, tabii ki yukarı tekrar tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimali devam ettirecek. Ama bu bölge altına geçişler oluşursa, e, tabii sıkıntılı bir sürece giden bir durumla da karşılaşılabilir. Evet, e, bilgilerimizi vermiş olduk arkadaşlar. E, tabii yayın durumu sıkıntılı olduğu için çok fazla bir şey yapmaya imkanım yok. E, o yüzden sadece, e, yine aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, e, tabii hepinize cevap vermek isterim. E, tabii ki dediğim gibi bu akşam için biraz, e, sıkıntılı bir internet durumumuz var. Şehir dışında olmamızın sorularına cevap vererek yayınımızı tamamlayalım. Onlardan varsa sorular.